Majikal Akademi'ye hoş geldin. Bu bölümde daha önce öğrettiğim bir enerji içeceği içmiş kadar oluyorduk ya, ruhani enerjiyi kullanarak onu bir üst seviyeye çıkaracağımız, hem de artık bu vampirlerden daha üstün seviyelere gelmeye başladığımız bir talisman eğitimiyle devam ediyoruz. Senin yazgında ve kaderinde daha iyi değişiklikler yapabilmem için ve karşına daha fazla çıkmam için abone olup bu videoyu beğenmeyi unutma. Evet, ruhani enerji nedir? Aynı kan dolaşımımız gibi bedenimizde dolaşan ve çakra noktalarından bedenimizde yayılarak enerji, duygu ve durum üretimlerini sağladığımız, enerji, duygu ve durumu sağlayan ve insanoğluna aslında DNA kodumuzda bulunan işlevleri gerçekleştiren enerjiye verdiğimiz isimdir. Evet, ruhani enerjiyi anlamak şu etapta biraz zor gibi görünebilir ama biz işlevine odaklanalım. Peki ruhani enerji ne işe yarıyor ve aslında nerede? Şimdi baktığın zaman teoride majisyenler olarak şöyle bir karar verdik. Atom burada, elektron ve proton burada. Bunların daha gerisinde daha daha küçük bir yapı taşı var. Bu yapı taşı ruhani enerji. Fakat ruhani enerji 3. boyutta mevcut. Neden mevcut? Çünkü 4. boyutta mevcut. Fakat aslında işin özü 4. boyuttan geliyor. 4. boyuttan 3. boyuta geçişte biz maddenin en küçük yapı taşını elde ediyoruz. Ruhani enerji her şeyin aslında başı diyebiliriz. Peki ruhani enerji bu bölümde ne işe yarayacak? Ruhani enerji programlanabiliyor ve milyonlarca işe yarıyor. Fakat bu bölümde bize enerji verme işinde yarayacak ve bizim hayat enerjimizi güçlendirecek. Bu sayede daha uzun bir yaşam, daha verimli bir yaşam ve daha farkındalıklı bir yaşam. Yani aslında sizi daha güçlü yapacak bir enerjiden söz ediyoruz. Bu bölümde size bir talisman vereceğim. Talismanların ne olduğundan kısa kısa bahsettim. Fakat talismanlarla ilgili detaylı bir bölüm gelecek. Talismanlar majisyenin çekici, pensesi gibi düşünülebilir. Ekranın sağ tarafında beliren talisman örneği var. Bu en basit talismanlardan bir tanesi. Örnek veriyorum, farazi konuşuyorum. Bir binanın derecesini ben yazılı metinde nasıl yazacağım? 45 derece diyeceğim, öyle değil mi? 2 milyon sayısını, 2 milyon lira param var mesela. Bunu nasıl belirliyoruz? Üzerine yazılar yazıyoruz. 20 TL, 100 TL, 200 TL. Bunu kağıt üzerinde nasıl yazıyorum? 20 milyon TL yazıyorum. Ve bu sembol bana gerçek düzlemde bir şeyi ifade ediyor. Enerjinin geçtiği yeri daha önce şeritler halinde enerjiler üretip bunu imajine ederek karşımızdaki insana acı veya şefkat veya güzel hissiyatlar vermiştik ya, bedeninde enerjisel bazı etki ve tepkilere yol açmıştık. Aynı zamanda kendi bedenimizde bunu nasıl yapmıştık? Şeritler halinde enerjiyi imajine ederek. Bunu ifade eden sembolü sağda görüyorsun. Şimdi diğer bir sembolü konuşalım. Yine sağ tarafta yeni bir sembol belirdi. Bu sembol de enerjinin tıkandığını ifade eder. Yani enerjiyi tıkaman gerektiğini ifade eden iki boyutlu düzlemde bize gösteren semboldür. Majide şöyle ilginç bir durum var.
Bunu biz kod haline getirebiliyoruz. Nasıl ki bilgisayarların kodları var ya, işte belirli birler ve sıfırlardan oluşan kodlar mesela bir oyunu aslında yaratabiliyor. En temelde baktığın zaman. Tabii şu an oyun kodlamayla ilgili detay veya bilgi vermeyeceğim. Bu konuda herhangi bir bilgim de yok açıkçası. Yani uzmanlık alanım veya merak alanım değil. Anlatışımda hata varsa düzeltin. Benim bildiğim böyle hani birler ve sıfırlar var aslında temelde. Ve bu kod gelişiyor, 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 gelişiyor ve bizim o oynadığımız bilgisayar oyunlarına vesaire veya işte o bilgisayar simülasyonlarına veya şu an aslında bu izlediğiniz programa dönüşüyor. Kağıt üzerinde iki boyutlu düzlemde dördüncü boyuta kadar etki edebilecek bazı alet ve edevatlar elde ediyoruz. Bu alet ve edevatların amacı fiziksel düzlemde bir varlık belirttiği zaman, yani sistem şöyle çalışıyor. Talisman yarattım ve bu talisman belli bir işe yarıyor. Mesela bugün size vereceğim, öğreteceğim talisman enerjiyi daha hızlı ve güçlü şekilde bedenimize çekmemize yarıyor. Benim bunu fiziksel düzlemde var etmem gerek. Bunun nedeni benim iki boyutlu algılama biçimim. Ben bunu fiziksel düzlemde var ediyorum. Nasıl? Az önce de tarif ettiğim iki adet talisman örneği verdim. Bu talismanlar vasıtasıyla tabii bu ikisi çok basitti. Şimdi daha karmaşık bir talisman göstereceğim. Yine ekranın sağında beliriyor. Bu talisman Spiral Volu isimli bir talisman. Bu talisman daha önce yaptığımız enerji meditasyonu demiştim videonun başında. Enerjiyi ne yapıyorduk? Kendi kendimize üretiyorduk değil mi? Bir yerden almıyorduk. Kendi çakralarımızla enerji üretiyorduk. Fakat şu çok önemli. Ben bu talismanı verdim diye sürekli bunu kullanmayın. Sizden istediğim çakra çalışmalarına devam edip kendi ürettiğiniz enerjiyi güçlendirmeniz. Bu bizim için daha önemli. Talismanı bir ağaca çizebilirsiniz. Veya bir kağıda çizip bir ağacın yanına gidip önüne koyabilirsiniz. Ve sizden istediğim ağacın yaşam enerjisini çekmeniz. Evet, şu biraz vampirizm gibi görünüyor olabilir ama ağaçların toprakla bağı olduğu için enerjileri sınırsız gibi diyebilirim. Yani ruhani enerji anlamında neredeyse sınırsızlar. Neden sınırsızlar? Bunu şöyle düşünün. Bizim üretip kullanabileceğimiz enerjinin bir sınırı var. Ağaç bunu çok fazla üretiyor. Yani bolca var. Yani doğa yine bize veriyor. Nasıl ki her videoda söyleyeceğim. Doğanın önemini anlamak zorundasın. Doğaya sahip çıkmak zorundayız. Tek kutsalınız doğa olmalı. Her zaman verdiğim örnek, mandalina yedin, çekirdeğini tabiri caizse tükürdün, toprak yağmurla ıslandı, ağaç çıktı, ağaçta bir sürü mandalina. Doğa sana ne versin? Bak her videoda söyleyeceğim bunu. Her bölümde, her eğitimde söyleyeceğim. Doğa tek kutsalın olmalı. Kutsal nedir? Uğruna ölüp öldüreceğin şey. Doğaya zarar verme vereni neyse. Doğa tek kutsalın olmalı. Doğa sana her şeyi veriyor. Her şeyi. Nefes bile <laughs> alıyorsan doğa sayesinde alıyorsun.
Bunu sakın unutma. Bir ağacın yanına bir kağıda çizebilirsiniz, ağaca kazıyabilirsiniz. Verdiğim, tabii doğal mürekkeple ve doğal materyalle çizim yapıyorsunuz. Verdiğim talisman çembersel bir yapıda. Enerjinin, bunu şöyle imajine edeceksiniz. Üç boyutlu açılıyormuş gibi imajine edin. Tam iki boyutlu bir nesneyi var ettik, biz çizdik ama sanki o halkalar üç boyutlu olarak açılıyor ve bir ucundan diğer kısma kadar enerji hızla akıyor. Ve bu olurken de aslında bir dönme meydana geliyor. Bir yay gibi dönüyor. Demek istediğimi <laughs> anladığınıza inanıyorum. Biraz zor bir anlatım oldu. Bir tık da zor bir talismana geçtik artık. Eğitimler de zorlaşıyor. Temel majide hızla ilerliyoruz. Zaten verdiğim talismanın şeklini anladınız. O şekil sanki böyle genişliyormuş gibi üç boyutlu düzlemde hayal edin. Çizgiler, yani ben nasıl çizeceğim onu üç boyutlu olarak, mümkün değil. Geriye doğru çıkıyor. Ardından ağacın içinden bir enerjinin o talismandan böyle böyle geçerek size doğru girdiğini, göğsünüzden içeri girdiğini imajine edin. Sonuçları bu sefer ben paylaşmayacağım. Bu çalışmanın sonucunu yorumlarda hep birlikte buluşarak bulmak istiyorum. Yorumlarda buluşarak keşfetmenizi istiyorum. Sadece yine videonun sonunda çok kısa, hani bilimsel olması için çok kısa bir etkisinden bahsedeceğim. Onun haricinde daha fazla detay vermeyeceğim. Yorumlarda hep birlikte buluşun ve çalışmanın sonucunu birbirinizle paylaşın. Evet, buradan itibaren videoyu durdurabilirsin. Çünkü çalışmanın sonucunu vereceğim. Daha sonrasında çalışmayı yaptıktan sonra geri gelip son kısmı izleyebilirsin. Ya da kaldığın yerden devam edebilirsin. Bu çalışmayı yaptığın zaman yaşam enerjin yükseldiği için çok ciddi anlamda acıkırsın. Ve bunun yanında büyük bir güç hissedersin. Rahatlama, sanki her şeyi başaracakmışsın gibi bir his. Hatta Türkçe'de bu hissi tanımlayan bir kelime yok. Biraz da o yüzden bu sefer yorumlara yönlendirdim. Çünkü bu aslında insanlık için yeni bir duygu, yeni bir bedensel enerji ve hormon biçimini bu enerjileri alarak yeni hormonları keşfediyoruz. Hoşça kal.